Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sema Akar. Neyin ne kadar farkındayız, buna dair size bir hikaye anlatacağım. E, Kelebeği İtmeyin hikayenin adı. Adamın biri e, bir gün fısıldadı, Tanrım konuş benimle dedi. O sırada kuş cıvıldadı ama adam bunu duymadı. Sonra adam bağırdı, Tanrım konuş benimle dedi ve gökyüzü de bir şimşek çaktı o an ama adam dinlemedi. Etrafına bakındı, Tanrım seni görmeme izin ver dedi. Bir yıldız parladı gökyüzünde. Ama adam farkına varmadı ve yüksek sesle haykırdı. Tanrım bana bir mucize göster. O sırada bir bebek doğdu bir yerlerde ama adam bunu bilemedi. Sonra çaresizlik içinde sızlandı. Dokun bana Tanrım ve burada olduğunu anlamamı sağla. Ne olur. O sırada omzuna bir kelebek kondu ve adam elinin tersiyle itti, uzaklaştırdı kelebeği. Hayat akıp giderken neyin ne kadar farkındayız değil mi arkadaşlar? Farkında olmayı seçsek hayat